Nefis yemek tariflerinden yeşil mercimek çorbası. Tencereye dört yemek kaşığı sıvı yağ ve doğranmış bir adet soğanı alalım. Soğanlar pembeleşinceye kadar kavuralım. bir yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı biber salçasını ekleyerek birkaç dakika daha kavuralım. Yıkanmış iki su bardağı mercimeği ilave ederek karıştıralım. Üzerine yeteri kadar tuz, karabiber ve iki litre sıcak suyu ekleyelim. Daha sonra mercimekler yumuşamaya başlayıncaya kadar pişmeye bırakalım. Son olarak bir yemek kaşığı arpa şehriyeyi ilave ederek karıştıralım. Şehriyeler yumuşayıncaya kadar pişirelim ve ocağı kapatalım. Yeşil mercimek çorbamız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videoda tariflerimizi faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.